Evet arkadaşlar, bugün benim adım Furkan. Bugün size Taylan Kaya'nın Mahkeme Yolunda bestesini okuyacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ellerim kelepçeli, jandarma kolunda, mahkeme yolunda. Yazmışsın bir mektup, açtım zarfı bir kez tutup pink aracının arkasında. Gözlerim dolu verdi, içimse bir seldi, aklıma sen geldin. Heyecan bastı birden, kelepçe elde titredi, jandarmaysa sakin ol dedi. Zarfı açtım bir koku, senin kokundu bu, ruhum huzur buldu. Başladım okumaya, kıyamadım dokunmaya, yazdığım mektup sayfasına. Sen benim tek gerçeğim, aşkımsın sevdiğim, seni çok özledim. Beklerim ben seni, sanki hep benlesin gibi, unutamam seni erkeğim. Son günümüz aklımda, çıkmaz bir an olsa, keşke burada olsan. Saçlarıma dokunsan, ben de göğsümde uyusam, hasretim keşke beni duysam. Demir parmaklıkları ardına düşmek sana yakışmadı erkeğim. Paslı ranzalarda, rutubetli koğuşlarda ne yaparsın bensiz erkeğim. Aklımın köşesinde, kalbimin içinde, perişan içinde diz çökmüş ağlıyorum çaresizce. Bekliyorum aşkım, seni çok seviyorum. Dilerim ki Allah'tan sana yardım etsin. Yalnız bırakmasın gözlerim aklımdan senin. Ve kulaklarından isterim ki hiç. Ayrılması tutamadım gözyaşlarımı sevdiğim mektubunla çok hüzünlendim. Bir anlık bir hata düştüm. Ben de dört duvara son pişmanlık fayda etmez. En yakın zamanda yanında olmayı ben de Allah'tan diliyorum güzel yanağında o kapkara kaşlarından. Seni ben bol bol öpüyorum. Evet arkadaşlar, bu mesele son bulsun.